Osman abi kolay gelsin.
Eyvallah, hoş geldin.
Hayırlı işlerin olsun.
Nasılsın?
Çok şükür vallahi. Sen nasılsın abi?
Eh, İyiyim, sağ olasın. Nasıl gidiyor?
Hamdolsun. Sizin nasıl?
Çok şükür idare ediyoruz. Çalışmaya devam.
Şimdi genel sistemi bir anlatır mısın bilmeyenler için? Biz biliyoruz tabii ki.
Ya bilmeyenler şöyle, bizde böyle bize hem hazır satış var, kahvaltı satıyoruz, aynı zamanda sandviç yapıyoruz. Müşteri ne söylüyorsa sandviçlerimiz o şekilde isteğe göre yapıyoruz. Mesela bir kardeşim bekliyor, hemen sorayım ona ne istiyorsa.
Osman abi iki tane karışık tuşba alacağım.
Tamam.
İkisinde de eski kaşar yerine taze kaşar peyniri olacak. Ayrıyeten rozbif olacak.
Tamam.
Olmazsa olmaz diyorsun.
Tabii tabii, karışıklarımızda tereyağı, zeytin ezme var. Tercihe göre isteyene eski kaşar, isteyene taze kaşar koyuyoruz.
Kaç yıldır var burası Osman abi?
Şimdi bizim dükkanımız 1981'den beri açık bir dükkan.
Maşallah. Allah bayağı dolu dolu yapıyorsunuz maşallah.
Değil mi? Bir de şimdi bunun üzerine roast beef ilave edeceğiz. Bu roast beef dediğim karabiberli bir füme etimiz var. Onu da şimdi hemen sana gösteriyorum.
Yani maşallah kapalı çarşıda da rozbifi bilmeyen yok. <laughs> Herkes öğrenmiş.
Yok, evet bilirler. Karabiberli güzel bir ettir bu.
Güncel fiyatı ne kadar şimdi mesela bu sandviç?
Şimdi böyle tuşba karışık sandviçimiz 150 lira. Eğer roast beef koydurursa 200 lira oluyor.
Allah şöyle dolu dolu çok doyurucu bence.
Birinde turşu olmasın abi.
Tamam. Birinde var, birinde yok.
Aynen.
Şu turşulu olana şöyle kalemle işaret koydum.
Şunu bir açar mısın abi elinde bir gösterelim ne kadar dolu olduğunu.
Şunu mu? Tamam.
Ellerine sağlık abi.
Eyvallah.
Evet yakışıklı. Şurada sandviç.
Çok teşekkür ederim abi.
Teşekkür ettim. Sağ olasın.
Kolay gelsin.
Evet arkadaşlar buyurun.
Abi kolay gelsin.
Buyur hayatım.
İki sandviç bir tatlı alacağım abi. Sandviçlerin içerisinde zeytin ezmesi, yağ.
Bir tane söyle mi oluyor?
Tatlı ortadan ikiye bölünecek, iki tane de normal sandviç olacak abi. Normal.
Tamam, iki normal sandviçini söyle. Yani toplam 3 mü alacaksın?
Tabii. Ne abi?
Toplam 3 mü?
Toplam 3 abi, evet.
Tamam. Bu normal sandviçlerini söyle, onları yapayım.
Zeytin ezmesi, yağ, eski kaşar.
Bu ikisi de aynı oluyor değil mi?
Evet abi, ikisi de aynı olacak.
Kahvaltı olayı nasıl oluyor abi? Kahvaltıda veriyoruz dedin ya.
Kahvaltı dediğim şu. Böyle biz perakende satışımız var. Biz hem kahvaltı satıyoruz evlere, işte dükkanlara, iş yerlerine buraya. Aynı zamanda da sattığımız mamulden de sandviç yapıyoruz.
Eski kaşarla taze kaşar olacak abi.
Yani burası videoda büyük gibi görünüyor ama aslında küçücük bir dükkan.
Eski kaşar.
Kaç metrekare?
6 metre, 6 metrekare dükkanımız.
6 metrekarede harika lezzetler yapıyor ustam.
Evet. Evet, evet. Tabii biz burada çok eski bir dükkan olduğumuz için çarşının esnafı ve civar esnaf bilir bizi, tanır.
Aynen, sıra hiç bitmiyor burada. Sürekli birileri sıra bekliyor maşallah.
Eyvallah. Sağ olsunlar. Şimdi yakışıklı eski kaşar, taze kaşar.
Karabiberli salam, dil eti bir de roast beef olacak abi.
Tamam. Karabiberli salam dedi, İtalyan salamımız bu.
Maşallah. Ürün kalitesi çok güzel yani. O direkt belli zaten.
Tabii tabii. Biz bunlar hem aynı zamanda evlere satıyoruz. Sattığımız mamulden aynı zamanda da sandviç yapıyoruz yani. Yine roast beef'imiz şöyle. Bir de ne dedin canım ben?
Dil eti olacak abi.
Dil istiyorsun.
Full artı full maşallah.
Bu görmüş olduğunuz da füme dilimiz. Dana dili.
Bunun fiyatı kaça geliyor abi mesela?
Bu böyle üçü bir arada karışık 300 lira yapıyor.
Yani burada 90 liradan başlayıp önü açık bir şekilde gidiyor herhalde değil mi?
Tabii tabii koyduğum malzemeye göre fiyat değişiyor.
Sandviç fiyatı.
Vallahi zaten
Domates turşu.
Yok abi, onlar olmayacak.
Sade. İkiye böleyim mi?
Yok, gerek yok abi.
Böyle sade.
bunu yiyen de günü kapatır.
Tatlı olacak, olmayacak olacak.
Tabii tabii, bir insanın çok rahatlıkla doyurabileceği bir sandviç.
Maşallah. Bir bunun da içini açarsak abi en son gösterelim.
Aha olur, tamam, şöyle yaptım. Tabii isteyene göre domates turşu da koyuyoruz.
Maşallah.
Bir de tatlı rica edeceğim abi. Çikolata kaymak olacak.
Kaymak çikolata, tamam, hemen yaptım.
Evet, bal olmayacak abi içinde.
Bu da tatlı severlere.
Evet, bizim böyle kaymak çikolata. Bakın şöyle manda kaymağımız bulunmakta. Tabii bu sabahları oluyor. Saat 12'ye 1'e kadar. Çünkü her sabah geldiği için bitiyor. Çikolata olarak da Nutella kullanıyoruz. Şöyle kaymak çikolatamız. Bölüm 2.
Olur abi.
Peki canım, var mı başka bir şey?
Çok abi, teşekkür ederim. Sağ olun. Ne kadar abi?
730 yapıyor canım.
Abi şurada 800 var.